Abla, şimdi ona ne yapacağız?
Sana ne yaptılarsa onu yapacağız. Hadi.
Bırak, bırak beni. İşte başıma bunlar geldi abla.
Baksana aptal kız. Kız kardeşin evlendi işte. Endişe etmeyi bırak artık.
Endişelenmiyorum. Sadece dua ediyorum.
Eğer dua etmen bittiyse uyu artık. Dinlenmen gerek. Gece yarısı oldu. Önce ben tuttum. Bırak şunu. Diğerini al.
Diğerini al. Ben sadece bu yastıkla uyuyabiliyorum Virendra, olmaz.
Bu benim. Önce bunu ben aldım. Ben aldım. Ver şunu bana.
Olmaz.
Aa, aa, aa.
Sen, sen iyi misin? Hadi otur. Hadi otursana, iyi misin?
Bir dakika bekler misin lütfen?
Aa, otur lütfen. Yavaş. Ee, bu yaşta böyle şeyler yapılır mı hiç? Amcam da ne zaman böyle şeyler yapsa beli ağrıyor. Şimdi bu yaşta ağrı da kolay kolay geçmez.
Amcan çok yaşlı herhalde. Ben hala genç bir adamım. Kendine gel.
Ne kadar genç olduğunu biliyorum. Şey, bak ne diyeceğim. Sen biraz uzan, ben sırtına masaj yapayım. Yavaş. Yavaş yavaş. Ee, şimdi nasıl oldun? Daha iyi misin?
Aslında ağrım geçti ama şurada biraz daha yatayım da aptal kız bana masaj yapmaya devam etsin. Ah, canım hala çok yanıyor. Sen masaj yapmaya devam et.
Tamam. Peki. Bay Salim'in beli ağrıyorsa o zaman neden gülüyor? Daha iyi oldu mu?
Hayır. Hala ağrıyor. Özellikle masaj yaptığın yer çok ağrıyor.
Burası mı?
Evet, orası da ağrıyor.
Burası?
Evet, orası da ağrıyor.
Burası ağrıyor mu?
Hmm, orası da ağrıyor.
Peki burası ağrıyor mu?
Evet, evet, çok ağrıyor.
Şimdi anladım. Demek Virendra beni kandırıyor. Şimdi ona gösteririm. Ha, olamaz. Demek bütün vücudun ağrıyor. Bunu iyileştirmenin sadece tek bir yolu var.
Peki neymiş o yol?
Bir dakika.
O ne öyle?
Akupunktur iğnesi.
Akupunktur mu? Bu tedavi mi hastalık mı?
Tedavi. İnternette görmüştüm. Batıracağım ve ağrım birkaç dakikada geçecek. Gel sana göstereyim.
Hey dur. O iğnelerle ne yapacaksın? Ben derdime deva arıyorum.
Ne mi yapacağım?
Daha fazla dert değil.
Ama akupunktur sadece iğnelerle yapılıyor. Sen bana nerenin ağrıdığını söyle. Sana bu iğneleri batıracağım ve hiçbir şeyin kalmayacak.
Hayır hayır hayır.
İnan.
Benim ağrım yok. Bak bana, turp gibiyim. İyileştim. Kaldır şunları.
İyi olduğunu biliyorum. Daha fazla masaj yaptırmak için bahane uyduruyordun.
Neyse, ağrım artık geçti. Ben iyiyim. Kaldır şunları hadi.
Tabii tabii, eminim öyledir. Öyle durup dururken geçmez. İğneleri görünce korktun ve ağrın birdenbire geçiverdi.
İğneler yüzünden değil. O yumuşak ellerine masaj yaptığın için ağrım geçti. Al. Yastığını al. Ve yatağa git.
Reyashi odasında değil. Nerede acaba?
Çok ayıp, bugün seninle evlendik. Ama sakın boş hayallere kapılayım deme. Ayrıca buraya gelip aynı şeyi yapacaksan beklediğin şey gerçekleşmeyecek. İkimizin de zamanını boşa harcama. Şimdi git ve kanepede uyu.
Bu benim yatağım ve burada uyuyacağım. Kanepede sen uyuyacaksın.
O yatak sana aitti ama artık benim.
Kiminle uğraştığını bilmiyorsun.
Benden uzak dur Vipav. Ve sakın bir daha bana yaklaşmaya cüret etme. Umarım abinin ne dediğini hatırlıyorsundur. Eğer bir kere çığlık attığımı duyarsa o zaman seni öldürür. Anladın mı? Bugün güzel bir uyku çeksen iyi olur. Yarından itibaren rahat uyuyamayacaksın.
Fil, biliyor musun? Bugün öğretmenimiz sene sonu gösterisi için bize prova yaptıracak. Manas Jin olacak, ben Alaaddin olacağım.
Öyle mi? Buna çok sevindim. Peki Gergedan, sen nasıl cin olacaksın? Cinin mavi olması gerek ama sen mavi değilsin ki. Bir fikrin var mı bakalım?
Aa, o zaman ben de kendimi maviye boyarım.
<laughs>
Aptal kız.
Fil, aslan seni çağırıyor.
Evet.
Dinleyin. Size bir sır vermemi ister misiniz?
Evet, söyle söyle söyle.
Bizim aslan var ya, iğneden, iğneden çok korkuyor.
Ne? Aslan iğneden mi korkuyor?
<laughs> Evet. <laughs>
Aptal kız.
E, tamam dinleyin. Siz hemen hazırlanın. Ben birazdan dönerim, tamam mı?
Manas, aslan iğneden korkuyormuş. <laughs>
Evet. Beni mi çağırdın?
Bir arazi için dışarı çıkmam gerek. Birileriyle toplantı yapacağım ve bu düğmede kopmuş, birine söyle diksinler.
Düğme dikmeyi bilmiyor musun? Şey, e, tamam ben dikerim. Bir dakika. Aa, şey, çıkarmana gerek yok. Üzerindeyken de dikebilirim.
Sen ne yapıyorsun aptal kız? Düğmemi dikerken bana iğne mi batırmaya çalışıyorsun?
Öyle değil. Akupunktur.
Neyse ne, dikkat et. Yoksa sende göz yerine düğme mi var ha?
Gözlerim var ama düğme dikiyorum. Tamam, daha dikkatli dikerim.
Şey, sana bir şey söyleyecektim. Çocukların okulunda sene sonu gösterisi var. Bir oyunda oynayacaklar. Onlara evde öğretebilirim. Ama eğer sen de bana yardım edebilirsen çocuklar da çok mutlu olur.
Çocuklar okula okumaya mı yoksa tiyatroya mı gidiyorlar?
Şey, Virendra, çocuklar oyunda oynayacak. Ayrıca çocukların dersleriyle birlikte genel gelişimleri de önemli. Söylesene, sen de bu konuda bana yardım edecek misin?
Bak benim hiç zamanım yok. Yapmam gereken çok iş var. Hem tiyatrocu olan sensin ve oyunculuğunda çok iyi. Sen öğret.
Tamam, diktim.
Suratını asmış nereye gidiyorsun?
Oyun oynamaya.
Ha evet, en iyi anladığın iş. Hadi git. Şu aptal kız da en ufak bir şeye sinirleniyor. Benden tiyatro oynamamı istiyormuş. Ona laf anlatamıyorum ki, ben bu köyün muhtarıyım, tiyatrocu değilim.
Yeni gelinin kocasının evinde yaptığı ilk yemek tatlı olursa çok daha hayırlı olur. Çünkü tatlı yaparsa ailedeki herkes de tatlı tatlı geçinir. Sen de tatlı yaptın. Bunu al ve herkese dağıt bakalım. Ben de bu sırada misafirler gelmiş mi ona bakayım hadi.
Çay ver bana.
Demek çay istedin öyle mi? Şimdi sana acı bir çay yapayım da gör.
Üf. Bu da ne? Bu çay neden acı?
Hayatıma kattığın acının yanında bu acı çok az kalıyor.
Priyaşi, tatlıyı kaselere koydun mu? Herkes bekliyor. Getir hadi. Evet evet hadi. Bu arada Vipav karşında duruyor. Hadi ona da bir lokma tatlı yedir. Hadi Priyaşi, ne duruyorsun Vipav? Ye hadi. Açsana ağzını. Ha?
Aa,
Ne oldu oğlum?
çok sıcak anne.
Ah.
Çok sıcak.
Ay ay.
Aa, çok özür dilerim.
Ya, yedirmeden önce soğutsaydın ya.
Hemen su getiriyorum.
Gel bakayım buraya gel. Hadi çabuk suyu getir. Acele et, çocuğun ağzı yandı. Hadi. Hadi al al iç hadi. Al, aferin. Hadi herkes içeride bekliyor. Götür şunları.
Tamam anne.
Hadi. Hadi hadi. Hadi gel gidelim. Hadi oğlum. Priyaşi gel hadi.
Geliyorum anne.
Eğer abin beğenirse gerçekten güzel yapmışsındır. Hadi herkese ver. Hadi Virendra'ya ver.
Gel yanıma otur.
Hayır, gerek yok.
Hadi otur, seninle konuşmam gerek. Dinle. Herhalde Vipav dün seni rahatsız edecek bir şey yapmamıştır. Ya da sana kötü bir şey dememiştir. Sana iyi davrandı, öyle değil mi? Bak, burası artık senin de evin. Rahat ol. Ve eğer bir sorunla karşılaşırsan, en ufak bir sorun bile olsa hiç tereddüt etmeden bana geleceksin. Sen artık benim sorumluluğumdasın, anladın mı?
Priyo abimle ne konuşuyor? Bunu merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim Virendra. Gerçekten de verdiğin sözün arkasındasın. Priyu'nun sorumluluğunu alacağım demiştin ve sözünü yerine getiriyorsun. Kız kardeşimle ilgilenmek için elinden gelenin en iyisini yaptığını görmek beni çok mutlu ediyor.
Evet Virendra abi, Vipav dün gece bana çok iyi davrandı. Hatta benden defalarca özür diledi.
Ah, nihayet. Rahatladım.
İşte buna sevindim. Vipav dur, dinle. Şimdi beni çok iyi dinle. Eğer Priyashi hakkında en ufak bir şikayette bile bulunursa seni mahvederim, haberin olsun. Bugün yüz görümlüğü törenin var değil mi? Hadi git hazırlan.
Esas sen hazır ol abi. Şu beş para etmez köylü kızlarını şımartmaya pek meraklısın. Şimdi göreceksin. Sana kurduğum tuzaktan sonra beni içine sokmaya çalıştığın duruma bu sefer sen gireceksin.
Gergedan, tavşan, hadi çabuk beslenme çantalarınızı alın. Alın bakalım. Bu arada dinleyin, öğle yemeğinizi bitirmeden eve geliyorsunuz. Bir daha görmeyeyim, tamam mı? O öğle yemekleri bitecek. Prova yüzünden yemeklerinizi bitirmeyi unutmayın, tamam mı?
Bir şey söyleyebilir miyim Fil?
Söyle.
Lütfen öğle yemeğinde acı kabak koyma. Tadı çok acı. Acı kabak dışında ne olsa yerim. Hiç merak etme sen.
Öyle mi? Tamam o zaman. Ben de bir daha kabağınızı pişirmem. Siz de çiğ çiğ yersiniz.
Aa, hayır olamaz. Lütfen öyle yapma Fil.
Lütfen öyle yapma Fil.
Tamam, yapmam ama siz de öğle yemeğinizi bitirin. Anlaştık mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Hadi okula geç kalıyorsunuz. Acele edin. Güle güle.
Güle güle Fil.
Hoşça kal Fil.
Şu arazi işini bir an önce halletmemiz gerek, evet. Dümenimiz ortaya çıkmadan önce anlaşmayı imzalamalıyız. Kesinlikle. Acaba beni duymuş olabilir mi? Merhaba hanımefendi. Ben Bay Vipav'la görüşecektim.
Tamam, şey içeride gidip onu görebilirsiniz.
Tamam efendim. Tamam.
Bu adam da kim? Ve neden Vipav'ı görmeye geldi? Hem telefonda ne konuşuyordu acaba?
Her şeyi ayarladın mı?
Evet. Muhtara çok güzel ve değerli bir arazi olduğunu söyledim oranın. Muhtar şimdiye kadar aldığı bütün arazilerden her türlü faydalandı. Bu sayede çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ama bu sefer öyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Çünkü muhtar bu araziye değer biçmeye kalkışınca çok büyük bir kayıp verecek.
Ama nasıl?
Şöyle.
Demek beni hapse attırmaya çalışırsın abi. Şimdi seni nasıl hapse attırıyorum göreceksin. Ve bundan kolay kolay kurtulamayacaksın.
Bakın gelin geldi. Evet, yüz görümlülüğü töreni ailenin en büyüğüyle başlayacak. Gel teyzeciğim, buyur. Gel, gel. Gel, gel, gel. Evet, işte ailemizin yeni üyesi. Bu bizim teyzemiz Rotak. Oğlu Amerika'da doktorluk yapıyor.
Gelin çok güzelmiş, yüzü ay gibi.
Aa teyzeciğim, demek gelinimizi beğendin. Hadi sen git otur teyze. Hadi şimdi gelebilirsiniz.
Tamam, büyüklerimiz bitti. Şimdi diğerleriniz gelebilirsiniz.
Evet, çay al.
Hadi.
Çabuk ol. Benim de gitmem gerek.
Purvi, delirdin mi sen? Sen yüz görümlülüğüne gidemezsin.
Anlamadım.
Yani şey, sen ve ben evli kadınlar değiliz Purvi. Biz satılık gelinleriz. Ve satılık gelinlerin evli kadınların törenlerine katılmaları uygun değil. Eğer oraya gidersen onlar da buna karşı çıkarlar.
O yüzden gitme.
Ama neden Suda? Biz evlenmedik mi? Bütün törenleri yapmadık mı? Ya da kocalarımız ve aileleriyle ilgilenmiyor muyuz? Onlardan ne farkımız olabilir ki? Biz de aynıyız Suda.
Biz <laughs> onlarla sadece görünüşte aynıyız. Hem bu gelenek yıllardır sürüyor. Bizim gibi satılık gelinler evli kadınların haklarına sahip değil. Lütfen gitme.
Evet, başka evli kadın kaldı mı? Sonra güzel gelinimizin yüzünü göremedik diye şikayet etmeyin, tamam mı? Herkes gördü mü?
Bir dakika anne. Geriye bir evli kadın kaldı.
Hayır, buradaki herkes gelinin yüzünü gördü.
Purvi'nin de törene katılması gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.